Taban yarıçapının uzunluğu 1 santim ve yanal yüzeyinin alanı 108 cm kare olan dik dairesel silindir biçimindeki ahşap blok şekil 1'de verilmiştir. Tamam. Şunun yanal yüzeyinin alanı 2 çarpı pi çarpı r çarpı h ile bulunuyordu. Burası 108 olduğuna göre 2 çarpı pi'yi 3 al demiş. Pi çarpı r1 çarpı h eşittir 108'den 6h eşittir 108. Buradan h eşittir 108 bölü 6'dan 18 santimetre olur. Elde edilen bu üç silindirin yanal yüzeyleri aşağıdaki gibi sarı, mavi ve yeşil renge boyanmıştır. Yeşil silindirin yanal yüzeyinin alanı sarı silindirin yanal yüzeyinin alanının 3 katıdır. Mavi silindirin açılımındaki yanal yüzey ise bir karesel bölgedir. Tamam, şöyle mavininkini bir açmış olalım. Mavinin şurası tabanıysa, şurası yarıçapı 1, R'si 1 yani. Burası 2 çarpı 3 çarpı R 1'den 6 ise ve yanal yüzeyi 6 ise demek ki bunun yüksekliği de 6'dır. Yani şu ortadaki mavinin şu kısmı 6. Diğer iki silindirin yan yüzeylerinin alanlarının oranı 1 bölü 3 olduğuna göre şunun yüksekliği h ise bunun yüksekliği 3h olmalıdır. Bu durumda 18'den 6'yı çıkarırsam 12 kalır. 12 de h ile 3h'ın toplamıdır. Yani 4h eşittir 12'den h eşittir 3 santimetre olmalıdır. Buna göre yeşil silindirin hacmi. Yeşil silindirin 3h'tan 9 santimdir yüksekliği. Hacmini bulmak için de şunu şöyle pi çarpı r kare çarpı h demeliyiz. Pi dediğimiz şey 3, r kare dediğimiz şey 1 çarpı h da 9'du. O da 3 kere 9'dan 27 santimetre küp yapar. Cevabımız Bursa olur.